Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili kovalar, inşallah iyisinizdir. Evet, bugün sizlerin yine huzurunuzdayım. 17 Nisan haftalık kahvenizi yorumlamak için huzurunuzdayım. Ben sizler adına kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Tüm kova burçları adına ben bu fincanı yorumlamaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz sevgili kovalar. İnşallah iyisinizdir. Evet. Sizler de hazırsanız, niyet ettiyseniz eğer ben kaldırıyorum fincanınızı sizler adına. Ve kahvenize bakacağım. Sizler eğer hazırsanız, niyet ettiyseniz, niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle sevgili dostlarım. Evet, sizlerle de paylaşayım. Ve yorumlamaya başlıyorum. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, İnşallah sağlıklısınızdır. Evet sevgili kovalar. Böyle seni arkadan çeken biri var. Böyle beline biri ip bağlamış. Bu ipi arkandan çekmeye başlamış. Neden çekiyor? Niçin çekiyor? Sen onu iyi biliyorsun. O kişiyi çok iyi tanıyorsun sevgili kova. Ama kurtulacaksın inşallah. Hatta bu hafta bununla ilgili bir adım atacaksın. Çok güzel bir adım atacaksın. Bu bağlarından, bu kişiden, bu ipten tamamen kurtulmak adına bir adım ama kalıcı bir adım gibi gözüküyor. Köklü bir adım gibi gözüküyor atacağın adım. Tamam, biraz yalnızlık hissedeceksin. Yalnız olduğunu hissedeceksin. Ama sen bu yalnızlığı, yalnız kalmayı seveceksin. Çünkü kendi kendine yetiyorsun sevgili kova. Çünkü bir ayna var önünde, bir boy aynasındasın. Karşısına geçmişsin bu aynanın. Kendini fark ediyorsun artık. Yalnız kalınca birçok şeyin farkına varıyorsun. Kendinin ne kadar farklı yönlerini mi buluyorsun? Aynaya baktıkça saçınla, görüntünle alakalı da bir farkındalık oluşuyor sende. Ve sen kendini yeniden böyle tanımış gibi hissediyorsun. Çünkü aynanın karşısında o kadar şaşırıyorsun ki, o kadar çok özelliğinin olduğunu, bu zamana kadar fark etmediğin güzelliklerin olduğunu fark ediyorsun. O yüzden hiç sıkılmıyorsun sevgili kova. Ufkunu açmış bu yalnızlık sanki senin.
Bu niyetinle ilgili çok çaba vermişsin, mücadele etmişsin aslında. Bu tuttuğun niyetle ilgili az bir zamanı kalmış. İnşallah sonuna doğru gideceksin. Mücadelene devam ettir. Çabalamaya devam ettir. Biraz bunalmışsın, bu mücadeleden biraz yorulmuşsun ama bu mücadelene devam edersen niyetinle ilgili çok şaşırtıcı bir gelişme yaşayacaksın çünkü. Böyle niyetinle ilgili gerçekleşmesiyle alakalı bir anda böyle önüne düşecek sonuç. Sen bile şaşıracaksın. Böyle çevrende yaşça büyük insanlar var sevgili kova. Bu insanlarla ilgileniyorsun. Bu insanlarla bir amacınız var. Ortak bir amacınız. Bir amaç için böyle bir yerde toplanmışsınız. Bu insanlardan fikir alıyorsun. Bu insanlar sana böyle yön gösteriyorlar. Çok sıkıldığın, çok darlandığın bir zamanda bu insanlardan yardım alacaksın. Bir masanın etrafına toplanmışsınız. Belki işinle alakalı bilemiyorum ama bu masa çevresinde toplanan insanlar sana çok güzel bir yön verecekler. Hatta bir çıkış kapısı mı arıyorsun kendinle ilgili? Bu çıkış kapısını o kişiler sana gösterecek. Bakın yollarınız şu an için biraz üstleri kapalı ama sonrasında açıldığı zaman çok güzel yollarınız var. Gideceğiniz yollar var. Sadece sen biraz temkinli hareket ediyorsun. Biraz böyle kontrollü hareket ediyorsun anladığım kadarıyla. Sürekli böyle planlar ve programlar yapıyorsun. Bu gideceğin yolla, belirleyeceğin yönle alakalı. Tabii doğru yapıyorsun. Çünkü sağlam adımlar atmak istiyorsun. Geçmişteki o yaptığın hataları tekrarlamak istemiyorsun. Ama hislerin seni yanıltmıyor sevgili kova. Gideceğin yol, belirlediğin yol, şu an planladığın neyse onunla ilgili hislerin oldukça sana yardımcı oluyor. Böyle iç sesin seni doğru yönlendiriyor. O şekilde söyleyeyim. İç sesiniz siz doğru yolda ilerlemeniz için, tek başınızasınız çünkü bu yolda ilerlemeniz için size yardımcı oluyor. Bir evin çatısı çıkmış. Ev almayı mı düşünüyorsun sevgili kova? Ev planların mı var? Bir düşüncen mi var? Bununla ilgili bir adım da atabilirsin.
Geçmişte bir seçim yapmışsın. Yanlış bir seçim yapmışsın anladığım kadarıyla. İki kişi arasında kalmışsın. Bir kişiyi seçmişsin. Bu seçtiğin insanla ilgili çok pişmanlık duyuyorsun. Şu anda biraz onun geçmişinde birazcık yükü var senin sırtında. Acıları var anladığım kadarıyla. O insanda sendeki hayal kırıklıkları var. Yani biraz öfkelisin, biraz kızgınsın. Bu da seni yoruyor. Strese girmene neden oluyor bu geçmiş öfken. Duyduğun öfke, hatta cildinle ilgili de bir problemler oluşabilir. Stresle alakalı. Böyle kaşıntılar mı var, cildinle ilgili tahriş mi var? Bununla ilgili birazcık sorun var sevgili kova, dikkat et. Çok böyle takılma. O kişi konuşuyor. Belki ondan da haber alıyorsun, bilemiyorum, ya da haber alacaksın. Onun söylediği şeylere takılma. Gül ve geç. Çünkü takılırsan o senin önünde bir engel gibi çıkmış. Yani geleceğinin önünde bir engel gibi çıkmış. Çok iyi dinlenmen lazım. Bu zamanı, evde olduğun süreleri kova çok iyi değerlendir. Çünkü zihin olarak da çok yorgunsun. Sürekli geçmiş aklına geldikçe bir de yatalak yatan birisi var. Uzun zamandır yatan birisi var. Bu kişiyle mi ilgileniyorsun? Yakının mı? O kişi çıkmış. O hastalığı ile alakalı inşallah güzel haberler alacaksınız. İnşallah ayağa kalkacak. O da birazcık yormuş seni anladığım kadarıyla. O kişinin sağlığıyla alakalı problemleri de yormuş. Sabırlısın. Sabrediyorsun. Biraz yavaş ilerliyorsun. İşlerin biraz yavaşlamış, engeller çıkmış önünde. Bir insan var. Bu insan maalesef engel olmuş işinle alakalı ama sen bu işinden ne kadar yorulsan, ne kadar sıkılsan ya da sürpriz bir şey gerçekleştiğini duysan da, gelişmeler olsa da sen yeni bir işe yavaş yavaş başlayacaksın. Yeni bir iş çıkıyor çünkü önünde. Bu yapacağın iş o işinden çok farklı bir iş olacak. Çünkü kafanı toplaman gerekiyor. Sevgili kova, kafan oldukça dağılmış, unutkansın da. Zihnini berraklaştırman gerekiyor. Önüne bakman gerekiyor. Çünkü bu işinle alakalı çabalaman gerekiyor.
Çünkü kazançlar biraz azalmış. Bu azalmayla ilgili yeni böyle kazanç kapıları arıyorsun. Kazanç yolları arıyorsun. İnşallah bütün kederlerin bitiyor. Bütün sıkıntıların bitiyor. Artık sen bunu hak ediyorsun. Borçlar biraz birikmiş, canını sıkılıyor. Ama ailen arkanda hissettiriyor sana kendisini. Zaten onlar senin o kadar çok büyük farkına varmışlar ki senin yokluğunu o kadar hissetmişler ki burada seni özlemle anıyorlar. Özlemle seni görmek istiyorlar. Bir şeyde haklı çıkmışsın anladığım kadarıyla bir konuda. Haklılığını onlar da anlamışlar ve senin yolunu gözlüyorlar dört gözle. Belki bir özür dileyecekler, belki bir af dileyecekler, bilemiyorum ama yolunu bekliyorlar. Şans ayağına gelecek inşallah sevgili kova. Asla kedere düşmemen gerekiyor. Bazen içine kapandığın zamanlar oluyor, böyle yalnız kaldığın zamanlarda ama bir şeyler mi okuyorsun, bir şeyler araştırıyorsun. Bu öğrendiğin şeyler sana güç katıyor. O kadar güçlüsün ki bazen de dualar ediyorsun anladığım kadarıyla. Duayla da kendini buluyorsun. Huzuru buluyorsun. Birilerini düşünüyorsun. Burada birileri çıkmış. Yakının mı, arkadaşın mı bilemiyorum. Bu kişilerin zor zamanında yanlarında olacaksın. Maddi açıdan da yanlarında olmayı düşüneceksin. Onlarla ilgili bir haber gelecek çünkü. Onların yanındasın. Onların desteğine, senin desteğine ihtiyaçları var. Biraz zor bir maddi ve manevi zor süreçler geçiriyorlar anladığım kadarıyla burada. Yakın ama sana çok yakın insanlar. Sürekli görüştüğün insanlar. Çok açık sözlüsün sevgili kova. Burada söylediğim bir söz birkaç kişi arasında konuşulmaya başlanmış bir söz var burada. Dedikodu demeyelim de bayağı açık konuşmuşsun. Fikrini açıkça söylemişsin galiba. Bununla alakalı biraz konuşulmuş arkandan. Kafanın üzerinde bir soru işareti. Bir şeyleri sorguluyorsun. Bu yaşadıklarının nedenini mi sorguluyorsun? Bilemiyorum ama ödülün güzel. Alacağın ödül çok güzel. Biraz sabırlı olursan Mücadeleyi bırakmazsan ödülün güzel çünkü. Burada gözünü hedefine kitlemişsin. Hedefin var. Bir amacın var. Bu amacınla ilgili. Geçmişteki yaptığın bu iyilikler senin önüne gelecek. Yani o kötülüklerden, o arkandan iş çeviren insanlardan bile seni koruyacak. Sen de o şansını topluyorsun zaten. Şansın senden yana sevgili kova. İyilik eken iyilik biçer. Evet sevgili kovalar. Ödülleriniz güzel ama birazcık zamanı var, biraz da sabır var. Sadece hüzünlenmeyin. Her şey geçiyor. Güzel şeyler sizi bulacak. Güzellikler size doğru çıkmış yola geliyor. Sadece kendinizi fark edin. Evet sevgili kovalar, inşallah falınızı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Dilerseniz yorum bırakabilirsiniz. Dilerseniz katıl butonuyla ayrıcalıklı abonelerimden olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlarım, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.